Sevgili yarışseverler, değerli izleyenler, 26 Şubat Pazar günü Adana Yeşiloba Hipodromu'nda gerçekleşecek toplam 7 koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. 1 numaralı Fedakar Orhan Akgönül'le 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. Fedakar'ın 400'ü 28.8 olan kısa düzlük sprinti geliyor ekranlarınıza. 3 numaralı Haberkan Fırtınası Mert Gökalp Arslan idaresinde 24 Şubat günü çalıştı Adana'da 858.7, son 400'ü 29.7 oldu. İçte önde olan 5 numaralı Raman Dağı, dışta arkada kalansa Küçük Şimşek'in oğluydu. 24 Şubat günü Uğur Kulak'la Adana'da Raman Dağı'nın 642.5, son 400'ü 28.2 oldu. 6 numaralı Sarı Başak Ercan Çankaya ile 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın 643.5, son 400'ü 29 oldu. 8 numaralı Zirvezra ekranlarımıza geliyor. Zirvezra'nın Serkan Yıldız'la 24 Şubat günü Adana'da 642, 427.5 oldu. İçteki safkandı, dışta ise Soykıran vardı. 1 numaralı Vay Tuna Vay ekranlarınıza geliyor. Dıştaki safkandı, içte ise Winner of Day var. Muhammed Özdemir'le 24 Şubat günü 636.8, 400'ü 24.5 oldu. 2 numaralı Centaurus ekranlarımıza geliyor. 24 Şubat günü Mehmet Salih Çelik idaresinde Adana pistinde çalışan bu safkanın 800'ü 48.8, 400'ü 24.4 olan yarış galobunu izliyorsunuz. Dışta önde olan Kır Safkan 3 numaralı Elsan Star, arkada kalansa Tanteros'tu. İsmail Demir'le 24 Şubat günü Elsan Star'ın 637.5, son 400'ü 25 oldu. 4 numaralı Miss Carlos Ercan Çankaya ile 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın 800'ü 55.5, 427 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. 5 numaralı Rüzgar Uğur, Uğur Kulak İdaresi'nde 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 637.5, son 400'ü 25.2 oldu Rüzgar Uğur isimli safkanın.
6 numaralı Sharp Glass Harun Kılıç Arslan idaresinde 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 800'ü 51,5, son 400'ü 25,8 oldu. 7 numaralı Good Let Metehan Kılıç'la 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 638, 400'ü 25,5 oldu. 8 numaralı Golden 60 Mert Gökalp Arslan idaresinde 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 637,5, son 400'ü 25,3 oldu. 9 numaralı Dali Apollarin ekranlarınıza geliyor. 24 Şubat günü Adana'da Ercan Çankaya ile piste çıkan bu safkanın 638,7, son 400'ü 25,2 oldu. 10 numaralı Speed Lane Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 24 Şubat günü Adana'da çalıştığı Speed Lane'in 636,8, son 400'ü 24,5 oldu. 11 numaralı Tom Hagen ekranlarımıza geliyor. 23 Şubat günü Esat Demirkıran idaresinde 638,8, 400'ü 25,7'lik yarış galobuyla pistten ayrıldı Tom Hagen. 12 numaralı Winner of Day. Bu safkan içteki safkandı, dışında ise ikinci koşuda yine start alan 1 numaralı Vay Tuna Vay var. 24 Şubat günü Orhan Akgönül'le 636,8, 424,5 oldu. 2 numaralı Smyrna Storm Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 24 Şubat günü Adana'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 639,5, son 400'ü 26 oldu. 3 numaralı Gölge Levent Taptık idaresinde 24 Şubat günü Adana'da 1000 metrelik uzun bir galopla bu koşuya hazırlandı. Gölge'nin 1000'i 4.3, son 400'ü 25.7 oldu. 4 numaralı Korayza Aziz Akdemir'le 19 Şubat günü Adana'da çalıştı. Bu safkanın 850, son 400'ü 24.8 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. 5 numaralı Kimo Land Kadir Yiğit'le 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 850.2, 425 olan yarış galobunu izliyorsunuz Kimo Land'in.
Dışta 6 numaralı Efe'lerin Nefesi, içte ise Kara Akrep isimli safkan var. 24 Şubat günü Muhammed Özdemir'le Efe'lerin Nefesi isimli safkanın 850.8, 425.4 oldu. 7 numaralı Gözü Kara Batınım Halil İbrahim Akçay idaresinde 24 Şubat günü Adana'da piste çıktı. 600 metrelik bir galopla bu koşuya hazırlandı. 600'ü 40.6, 400'ü 27 oldu. İçte 8 numaralı Liriop, dışta ise Oğuz'un Rüyası var. Ali Emre Tülek'le 19 Şubat günü 1000'i 4.8, son 400'ü 26.2 oldu içteki 8 numaralı Liriop'un. 9 numaralı La Petra ekranlarınıza geliyor. La Petra 23 Şubat günü Savaş Gürkan'la Adana'da iç pistte çalıştı. 638.8, son 400'ü 25.7 oldu. 10 numaralı Tülün Tepe İsmet Akkılıç idaresinde 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 800'ü 52.8, son 400'ü 25.7 oldu Tülün Tepe'nin. 11 numaralı Kalandar ekranlarınıza geliyor. 25 Şubat günü İsmet Akkılıç'la 214.3'lük kısa düzlük sprintini gerçekleştiren bu safkan son çalışmasını tamamladı. 13 numaralı Omere Orhan Akgönül'le 24 Şubat günü piste çıktı. 800 metrelik bir galop yaptı. Omere'nin 800'ü 51.3, 400'ü 25.6 oldu. 1 numaralı Arya Sansa Mehmet Salih Çelik idaresinde 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 800'ü 49, son 400'ü ise 24.5 oldu. 2 numaralı Karsambaç ekranlarınıza geliyor. 24 Şubat günü Hüseyin Tekin'le piste çıkan Karsambaç'ın 637.5, son 400'ü 25.3 oldu. 3 numaralı Angel in the Snow Metehan Kılıç idaresinde 24 Şubat günü çalıştı. Angel in the Snow'un 636.2, 400'ü 24.2 oldu. 4 numaralı Blue Inferno Mücahit Bayır'la 22 Şubat'ta Adana'da 851, 425.4 olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza.
5 numaralı Continuous 24 Şubat günü Cihat Yıldırım idaresinde piste çıktı. 600 metrelik bir galopla bu koşuya hazırlandı. 636.3, son 400'ü 24 oldu. 6 numaralı Lady Despina Mücahit Bayır'la 19 Şubat'ta Adana'da 1000 metrelik yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. 1000'i 4.6, son 400'ü 25.7 oldu Lady Despina'nın. 7 numaralı Last Tulip dıştaki safkandı. İçte ise Jacinda var. Ahmet Özyiğit'le 24 Şubat günü Adana'da Last Tulip'in 638.2, 400'ü 25.4 oldu. 8 numaralı Lindos Mustafa Alabay idaresinde 24 Şubat günü Adana'da 638, 400'ü 24.6 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 9 numaralı My Brillante Girl Mehmet Doğan'la 24 Şubat'ta Şanlıurfa'da çalıştı. 639.5, 400'ü 26 oldu. 1 numaralı Bilirhan Servet Ceylan'la 24 Şubat günü Adana'da yapmış olduğu 855.8, 428 olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Bordo Mavi ekranlarınıza geliyor. 24 Şubat günü Emrah Sincan'la Adana'da iç pistte çalışan Bordo Mavi isimli safkanın 858.2, son 400'ü 29 oldu. 3 numaralı Kösef ekranlarınıza geliyor. 19 Şubat günü Muhammed Özdemir idaresinde Adana'da piste çıkan bu safkanın 1000'i 15.3, son 400'ü 30.5 olan uzun yarış galobunu izliyorsunuz. 4 numaralı Özaydın Kadir Baltacı idaresinde 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 643, son 400'ü 28.5 olan galobuyla idman pistinden ayrıldı 4 numaralı Özaydın. 5 numaralı Akdağ Fırtınası İsmet Akkılıç idaresinde 24 Şubat günü piste çıktı. 642.2, son 400'ü 28 oldu. 6 numaralı Arya Liva Muhammed Özdemir'le 23 Şubat'ta Adana'da çalıştı. 643, son 400'ü 28.4 oldu. 1 numaralı Bin Barış Nizamettin Demir'le 24 Şubat günü Adana'da iç pistte çalıştı. 800'ü 1.01.5, son 400'ü 31.2 oldu.
3 numaralı Fortunado Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 600'ü 44,5, son 400'ü 29,5 oldu Fortunado'nun. 4 numaralı 40 Çeri Alican Binizetoğlu idaresinde 24 Şubat günü çalıştı. Bu safkanın 600'ü 43,6, son 400'ü 29 oldu. Arkada 5 numaralı Özgün Şah, önde Çiçek Hanım vardı. 24 Şubat günü Mustafa Kemal Kumbasar'la 600'ü 43,8, 400'ü 29,6 oldu Özgün Şah'ın. 7 numaralı Siyah Beyaz ekranlarınıza geliyor. 24 Şubat günü Uğur Kulak idaresinde Adana'da çalışan Siyah Beyaz isimli safkanın 600'ü 42, 400'ü 28 olan yarış galobunu izliyorsunuz. 8 numaralı Şahtaç Aziz Akdemir'le 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 800'ü 57,8, 400'ü 28 oldu. 9 numaralı Uçan Kardeş 24 Şubat günü İlhami Göçer'le Adana'da çalıştı. 600'ü 43,2, son 400'ü 28,7 oldu. 2 numaralı Tuğba Tay, Burak İlvan idaresinde 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. Tuğba Tay'ın 600'ü 41,2, son 400'ü 27,5 oldu. 3 numaralı Özerdem 24 Şubat günü Erkan Tunç idaresinde Adana'da çalıştı. Özerdem'in 600'ü 41,3, son 400'ü 27,5 olan yarış galobu geliyor ekranlarınıza. 5 numaralı Dünya Kralı bu safkanda bu yarış için Mehmet Nuri Sunkar idaresinde 24 Şubat günü piste çıktı ve 600'ü 43, 400'ü 28,5 olan galopla sahadan ayrıldı. 6 numaralı Adalı Bey'i öndeki safkandı. Arkada ise Sarnıç Bey'i var. Müslüm Örtünç'le 24 Şubat günü Adalı Bey'in 600'ü 41,6, son 400'ü 27,5 oldu. 7 numaralı Deniz'in Kızı Mehmet Ali Aktürk'le 24 Şubat günü Şanlıurfa'da iç pistte çalıştı. Bu safkanın 600'ü 44, son 400'ü 29 oldu.
8 numaralı Torcan Han 25 Şubat günü Tamer Bali idaresinde 800'ü 57,5, son 400'ü 29 olan yarış galobunu gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 9 numaralı Al Zeybek Mehmet Salih Çelik idaresinde 24 Şubat günü Adana'da çalıştı. 800'ü 56.4, son 400'ü 28 oldu. 10 numaralı Aybar Bey'i arkadaki safkanda, önde Barutan var. 19 Şubat günü Musa Demir'le 1200'ü 1.30.3, 1000'i 15, 400'ü 30.5 oldu Aybar Bey'in. 11 numaralı Mufukçan Nizamettin Demir İdaresi'nde çalıştı. 24 Şubat günü Adana'da iç pistte 1000 metrelik bir galop yaptı. 1000'i 11.9, son 400'ü 29 oldu. 12 numaralı Can Berke en dıştaydı. Bozkır'ın gücü ortada, içte ise 40 çeri var. 19 Şubat günü Nizamettin Demir'le Can Berke'nin 1000'i 12, 400'ü 29.2 oldu. 13 numaralı Özer Irk ekranlarımıza geliyor. Muhammed Özdemir'le 24 Şubat günü çalıştı. Adana'da 600'ü 43.1, son 400'ü 28.5 oldu. Sevgili yarışseverler, Adana İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.